Bir bayram sabahı erkenden kalktım. Herkes gibi baba kardeş aradım. Bir bayram sabahı erkenden kalktım. Herkes gibi baba kardeş aradım. Geldim mezarına, sırtım dayadım. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Geldim mezarına, sırtım dayadım. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Her gün bekliyorum ben yolunuzu. Babasız olurmuş kınalı kuzum. Her gün bekliyorum ben yolunuzu. Babasız olurmuş kınalı kuzum. Nedir felek yazmış bu sonumuzu. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Dedim felek yazmış bu sonumuzu. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Yakışır bu kefen bilmem sizlere. Gözyaşlarım aktı döndü sellere. Yakışır bu kefen bilmem sizlere. Gözyaşlarım aktı döndü sellere. Fatma bacım kurban olsun sizlere. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Fatma bacım kurban olsun sizlere. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Şu besine felek kesti yolunu, size medar etti besni yolunu. Şu devrende felek kesti yolunu, size medar etti Antep yolunu.
Böyle mi olacak sizlerin sonu? Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Böyle mi olacak sizlerin sonu? Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi.